Şimdi burada sevgili Güven'le ilgili bilgiler var. Ee, çok iyi bir futbolcu. Nerede oynadın Güven?
Köy hizmetleri spor. <laughs> O kadar yani.
Ciddi oynadın mı?
Vallahi babamın şeyi vardı.
Vallahi.
Babam çalışıyordu köy hizmetlerinde.
Harika.
Orada oynadım bayağı.
Ne oynadın?
Orta saha.
Orta saha.
Göbek.
İyi oynar, iyi.
Anlatışa bak, orta saha.
Ama yani tam noktadayım çünkü.
Nerede? Orta saha.
Nokta futbol orada.
Bıraktın sonradan. Peki.
E sıkıldım.
Evde patikle geziyormuşsun.
Gezerim, çok güzel. Patiklerim var bak.
Harika, ben de bayılırım patiğe.
Bayılıyorum. Çorap giymem ben mesela.
Karizma, kız arkadaş falan gelince karizma ince bitiyor mu böyle patik?
Yo, hiç umurumda değil.
Yok, bayağı patik.
Evime geliyorsa patiğimi görsün.
Harika ama anne...
Bravo!
A, o güzel.
<laughs> Yani en azından.
Evet. Evime gelen patimi görür ya.
Netim.
Son nokta.
Harika. Anne örmesi hırka falan giyer misin böyle?
Annem örmüyor bana. Babaannem patik ördü, onu giyiyorum. Anneme zorla patik ördürdüm.
Anladım.
Yani annem örmüyor ama.
Peki. Evinde Koç Müzesi'nde sergilenebilecek kadar güzel bir piyanosu varmış.
Nerede var?
Evet, onu ev sahibimiz bıraktı gitti. <laughs>
Satıldı mı?
Hayır, karşı komşuda. O bizim ev sahibi karşı komşuda.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya?
Ya bunu sizin eve bırakabilir miyiz dedi.
Sen daha bu programlara erkensin. Senin daha zamanın var.
Evet, evet tamam.
Çünkü sen anlatıyor her şeyi adam yani.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam, evet.
Bir gün setten eve geldim, e, saat iki falan. Oturdum bir kahve içiyorum. Gece üç buçuk oldu, telefonum çaldı. Güven arıyor. Ama üç buçukta beni araması çok normal de değil yani. Açtım, alo dedim. Abi, abi falan diye telefonda. Ne oldu Güven falan dedim. Abi ben seni mi aradım? Evet dedim. Ya ben pijamamı arıyordum, yanlışlıkla seni aramışım.
Evet.
Benim hayatımda tanıdığım en tuhaf.
Tuhaf tuhaf.
Tamam,
Devamını da anlatsana, devamını, devamını.
Tuhaftan başka bir şey izah etmiyor. Yani tuhaf kelimesi tamamdır yani.
İyi ki seni aramışım kısmını da anlatsana.
Sonra da dedi ki ya iyi ki seni aradım. Yarın sette anlatırım, başka kimseye de anlatamazdım dedi. Olay da şu, eve gitmiş pijamasını hakikaten arıyor. Elinde de telefon, sette sabah erken alarmını kuracak. Bir yandan da onu, onu halletmeye çalışıyor ama tabii kafa karışıyor. Ve beni arıyor o sırada yanlışlıkla.
evet.
Benim alo alo ma irkilip de zaten alo alo abi falan diye telefona geliyor.
Evet.
Pijamaya ayağım yetmedi herhalde. Bir şey oldu, onu alırken. <laughs> Bastım ona bastım.
Peki işe yarama fobisi varmış. Birinin işine yarayacağım diye ödü, ödü, ödü patlarmış.
Evet. Evet.
Peki büyük bir şair, harika şiir yazıyor ve şiir okurmuş.
Evet. Ay, teşekkür ederim.
Türkü söylüyor, çok çapkınmış.
Allah Allah. Vay vay vay.
Ee, arkadaşı Oğuzhan'dan gelen bir bilgi var. Ee, trenlere çok aşıkmış.
Aa, dinlerim.
Tren kullandı.
Sürdüm, geçen tren sürdüm.
Evet.
Ha iyi, izleyenlerden değilsin yani.
Yok, sürdüm bu sefer. <laughs> Değilim, değilim, vallahi değilim.
Bayağı kullananlardan.
Sürdüm, bayağı sürdüm ya.
Şu espriden yırttın oğlum. Bayağı pat, ihale kalıyordu yani.
Evet evet, sürdüm çünkü. Bunun için
Sürdün mü tren?
Evet evet.
işte treni bayağı çok da güzel kullandım.
Nerede gittin sürdün abi tren?
Haydarpaşa.
Haydarpaşa'da çekim vardı. Bir tane abiyle tanıştık, şu bu.
E?
Treni dedi, buna biner misin dedi.
Dedim daha ne isterim?
Abi Türküz, Türk dizisi, Türk loko, yani orada bir abimiz var ve diyoruz ki rica etsek bir tur atabilir miyiz?
Sürdüm. Ee, hemen aldı bizi.
O da trenini veriyor. Yani çok normal.
Arkadaş bu tren böyle bir tur atmalık, bu dönen bir rayı yok ki bunun başladığı yere.
Tren, trenini verdi, evet.
Buna bir tur gittin mi Türkiye'yi dolaşıp geliyorsun ya. Hani.
Yok yok.
<laughs> Geri geri gelebiliyorsun
Türk lokomotifi.
Geri geri geliyorsun, geri geri.
canım.
Peki tren seven de ilk defa gördüm abi.
Aa çok severim.
Allah hayırlara vesile etsin.
Halbuki ileri git geri gel, o kadar yani, başka bir şey yok.
Eyvallah.
Türk lokomotifi.
Oy oy. Zaman zaman oyunculuğu bırakmaya karar verir, sonra vazgeçermiş. Böyle dönemleri varmış.
Bende miyiz hala?
<laughs> Hala sen.
Efendim?
Bende miyiz hala?
Sen.
Sendeyiz.
Sen de hala sendeyiz.
Zaman zaman oyunculuğu ne yapmışım? Duymadım.
Sen bir şey yapmamışsın. Sen <laughs> sen trenden sonra benim için bitti zaten.
Evet, <laughs> evet, tamam. Bıraktım. Tamam, tamam.
Okuyacak bir şey de yok. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.